Gatah Çölü'nde Prens Halim'in Ceylan Avı, Tazıpayı ya da bilinen adıyla Çölde Av tablosu Türkiye'nin en büyük oryantalist eseri. Milli Saraylar Resim Müzesi'nde sergilenen tablo 390'a 700 santim ebatlarında. Her gün yerli yabancı çok sayıda sanatseverin hayranlıkla incelediği tablo, Mısır Valisi Kavalalı Mehmet Ali Paşa'nın oğlu Abdülhalim Paşa tarafından Fransız ressam Felix-Auguste Clement'a yaptırıldı.
Bu tablo yıllarca Sait Halim Paşa Yalısı'nda bulunuyordu. Yıldız Sarayı envanterine kayıtlıydı. Yıldız Sarayı Milli Saraylara bağlandıktan sonra uzman ekiplerimizin değerli çalışmalarından sonra müzemize kazandırıldı.
Tablo titiz bir çalışmayla Sait Halim Paşa Yalısı'ndan müzeye taşınarak restore edildi.
Milli Saraylar Resim Müzesi olarak bu kıymetli tabloyu, Türkiye'nin en büyük oryantalist tablosunu sanatseverlerle buluşturmaktan dolayı çok mutluyuz, çok gururluyuz. Uzman ekiplerimiz tarafından bu tablonun taşınmasını büyük heyecanla izledik. Buradaki restorasyon sürecini de büyük heyecanla takip ettik. Müzemizin bu çok kıymetli salonuna bu kıymetli eseri astık.
1865'te yapılan eserin devasa boyutu yalıdan müzeye nakil sürecini hayli zorlaştırdı.
Eserin taşınması Sait Halim Paşa Yalısı'ndan Milli Saraylar Resim Müzesi'ne taşınma süreci 2019 yılında gündeme geldi. 3 aylık bir araştırma süreci oldu. Eserin nasıl nakli yapılacak, yalıdan müzeye nasıl intikali yapılacak? Çünkü eser boyutları itibarıyla olduğu haliyle taşınması bizim için birazcık sıkıntılıydı. Çünkü araca sığmıyor, kapılardan ya da geçiş alanlarından bu haliyle hareket ettirilemeyen bir boyutta.
Eser sanatseverlerin karşısına çıkana dek bir dizi hassas restorasyon çalışması gerçekleştirildi.
Eserle ilgili öncelikle eser yüzeyinde bir koruma işlemi yaptık. Olduğu haliyle boyaların stabil hale getirilmesi, sağlamlaştırılması ile ilgili ön bir çalışma gerçekleştirildi. Sait Halim Paşa Yalısı'nda olduğu yerde o duvardan sökülerek eserin yataya alınıp resim müzesine taşınması gerçekleştirildi. Restorasyon süreci de bu salonda gerçekleştirildi ve şu an görüldüğü gibi sergilenmekte.
Çölde Av tablosu Milli Saraylar Resim Müzesi'nin Osmanlı'nın ihtişamı salonunda bütün görkemiyle ziyaretçilerini ağırlıyor.